Senin namazın sana lazım, benim namazım bana lazım. Ama senin insanlığın bana lazım, benim insanlığım sana lazım. Bu ayrıntıyı kesinlikle kaçırmamamız lazım. Bakın, bu ayeti kerimeden yola çıkarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli bir hadisi şerifini izleyicilerimize de hatırlatmak istiyorum. Bir gün Allah Resulü sahabeye sohbet ederken bir grup insan olacak diyor. Ahirette, kıyamet günü, yeniden diriliş günü çok büyük bir sürprizle, hayal kırıklığıyla karşılaşacaklar. Dağ gibi sevapları karşısında bulup güzel köşklerde ağırlanacağını zannederken cehenneme atıldıklarını görünce büyük bir sürpriz ve hayal kırıklığı yaşayacaklar. Sahabe soruyor. Bunlar işte diyor benim ümmetimin müflisidir diyor. Sahabe soruyor. Ey Allah Resulü, kimdir o ümmetin müflisi? Allah Resulü hadis-i şerifte buyuruyor ki şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü, yani yeniden diriliş günü namaz, oruç, zekat sevabıyla gelip de fakat dünyadayken kimine sövüp, kimine zina iftirası atıp, bakın bunlar aynen hadis-i şerifte geçiyor bu ifadeler. Kiminin malını yiyip, kimini dövüp, kiminin kanını döküp ve böylelikle iyiliklerinin sevabını heba eden, cehenneme atılan kişidir ümmetimin müflisi. Bir kişinin müflis olabilmesi için önce bir şeye sahip olması lazım, onu kaybetmesi lazım. İşte bunlar, evet, aynen.
Buraya namazın zayi olmasından aslında yola çıkarak buraya geldik. Dedik ki namaz hiç kılmayanlar değil, namaz konusunda emek verip bunun karşılığını göremeyen, çünkü yapmış olduğu eylemlerle namazın içeriğini boşaltan bir profilden bahsediyor aslında Rabbimiz.
Bunlar işte namazlarını heba edecekler. Evet. Aynen. Yani şekilci bir anlayışla eğer bir kişi namazını kılar, o namazın vermek istediği mesajı hayatında salih ameller olarak, güzel ahlak örnekleri olarak yansıtamaz ise o namaz tek başına onu kurtarmayacaktır.